Şimdi de Fatiha suresini talimli bir şekilde nasıl okuyacağız? Ona geçiyorum. Ben öncelikle halk arasında en çok yapılan hataları ve nerelerde hata yapılabilir inşallah ben tablomuzdan göstereceğim. Sizler de dikkatli olun ve oraları inşallah hem talimli bir şekilde okuyarak düzeltmeye çalışacağız. Şimdi Fatiha suresinde en baştaki kelimeden başlayalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Burada özellikle yapılan hatalar var. Ben işaretleyeyim ilk ayetteki hataları. Nasıl hatalar yapılıyor burada? Şu lam harfine 50 hareke veriliyor. Bakın kesinlikle bilmeyecek. Elhamdü, elhamdü,
Elhamdü.
Burada hareke yok. Elhamdülillah yanlış bir okuyuştur. Elhamdü. Yine aynı şekilde Rabbili. Şuraya hareke veriliyor. Bu da yanlıştır. Rabbil alemin diye okuyoruz. Ve Errahmanirrahim. Burada şu harflerde özellikle yanlış yapılıyor. Buradaki H harfi değildir arkadaşlar. Buradaki H harfidir. Yani burayı biz H diye okursak yanlış olur. Rah, ha, ha, rah değil. Rah, boğazımızı sıkıyoruz. Boğazımızı sıkarak çıkartıyoruz. Er-Rahmanir-Rahim. Maliki yevmiddin'de harekede hata yapılıyor burada. Maliki yevmuddin. Bu kesinlikle yanlıştır. Bunu varsa yanlış yapan kardeşlerimiz, ekran başlarında bizi dinleyenler düzelsinler. Yevmuddin değil, yevmiddin. Bu da önemlidir. Yevmiddin. Sonrasında İyyâke nâbudu ve İyyâke neste, şu harflerde özellikle hata yapılıyor. Burada nasıl bir hata yapılıyor? İyyâke nâbudu. Yani burada elif yok. Burada met harfi yok. Ke ayn harfi var. Buraya çok dikkat edelim. İyyâke na'budu, ke na'budu, İyyâke na'budu. Na'budu yanlış bir okuyuştur. Ve iyyâke nesta'in.
Neste'in. Orada hemze yok. Orada ayn harfi var yine. Nesta'in diye okuyoruz. Burada yine hatalar ben işaretliyorum. Sıra, evet. Hataları işaretledim. Buraya ihdina sıra diyen var. Burası ih. Bu güzel H'dir. Yani H. Normal H. Bildiğimiz güzel H dediğimiz H. İhdinası. Şurası sin olarak okunuyor. Bu sin değildir. Buna ben özellikle dikkat çekiyorum. Bu sat harfidir. İhdina sira diye bir okuyuş yok. İhdina sira, sira, sira diye okuyuş var. Ve şuradaki ta harfi, ta, sıra tel müstakim. Bakın T değildir orası. Bu da ta harfidir. Yani eltu, ittu, ittu diye okuduğumuz harf. Ta, ta harfi. Buraya da özellikle sıra tel diye okunmuyor. Bu T değildir. Bunun altını çiziyorum. Ve yine aynen şu sat harfinde S okunuyor. Yanlış bir okumadır. Sıratallezine. Yine bu ta harfi aynı şekilde. Ve buradaki Z diye okunan harf peltek harftir. Şu harf değildir. Kesinlikle keskin olan Z değildir. Bu peltek olan V. V. Buraya dikkat ediyoruz. Aynı şekilde en amte, eni amte değil, en amte'dir. Bunun doğru okuyuşu. Aleyhim. Evet, çok önemli bir hata. Şurada bir hata yapılıyor ve birçok kişi de bu hatayı ben şahit oldum. Yani gayril mevdubi diyor. Gayril mağdubi. Bu da dat harfidir. D harfi değildir. Dal harfi değildir. Buraya da dikkat ediyoruz. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Diye okuyoruz. İşte en çok yapılan hatalar ve muhtemel yapılması düşünülen hatalar Fatiha suresindeki bunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Şimdi ben tekrar hatalara dikkat çekeceğim. Buraya özellikle ben dikkat etmenizi istirham ediyorum. Şurada elhamdü. Buraya dikkat ediyoruz. Burada hareke vermiyoruz. Eli hamdü yapmıyoruz. Elhamdü.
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 Rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
Yevmuddin değil. Bakın vav'dan dolayı oraya ötre verenler var. Yevmiddin. Evet. Bir de İyyâke na'budu.
İyyâke na'budu.
Kenabudu değil. Ayın harfi var orada. Oraya dikkat ediyoruz. Nesta'in.
Nesta'in.
Tamam. Bir de arkadaşlar şurada geçişlerde özellikle nestainih diye geçenler oluyor. Bakın burada bizim harekemiz ötredir. Buradan geçerken öbür ayeti eğer geçerek okuyacaksak burayı nesta'inu dinas sıra nihdine sırat olmaz. Çünkü buranın harekesi ötredir. Orada da bir hatamız oluyor. Buraya dikkat ediyoruz. Ve İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu dinas sırata diye geçiş yapılıyor. Tamam mı? İhdinas sırata.
İhdinas sırata.
Evet. Sıratallezîne
Sıratallezîne
en'amte.
en'amte.
Evet. En'amte yok. Tamam mı? Buraya hareke vermiyoruz. Buranın harekesi cezimdir. Buraya dikkat ediyoruz. Evet. Gayril mağdubi.
Gayril mağdubi.
Evet. Buradaki harfimiz özellikle dikkat ediyoruz. Gayn harfi değildir. Vav harfi değildir. Gayn harfidir. Buraya özellikle dikkat ediyoruz. Burada gayn harfi vardır ve dat harfi vardır. Gayril mağdubi.
Gayril mağdubi.
Evet. Böylece hatalara da dikkat çekmiş olduk.